İsminizi rica edebilir miyim?
İsmim Namık Demir.
Namık Demir.
Evet.
Ee, Namık Bey, e, Hassa'daki son durumla ilgili bir iki cümle bize bilgi verebilir misiniz?
Ya son durumumuz yani şu an resmi açıklama bekliyoruz. Herhangi bir şey yok. Sadece burada bütün cevaplar, yani kime sorsak, kendi aramızda konuştuğumuz zaman da bütün cevaplar bilmiyorum. Yetkililere sorduğumuz zaman bilmiyorum.
Evet.
Yani konteynerler zaten ulaşmadı. Şu an çadırlarda ama bu ne zamana kadar böyle devam edecek? Kimsenin bir bilgisi yok.
Yani yeni binaların ne zaman yapılacağı ya da e, güçlendirmelerin ne zaman yapılacağı ile alakalı resmi bir açıklama henüz yapılmadı size.
Hiç kimse bir şey bilmiyor. Biz de bilmiyoruz. Yetkililer de bilmiyor. Cevap da alamıyoruz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Taş üstünde taş yok.
Ya bu cadde olan yer burası herhalde. Yollar kapalıydı, açıldı. Girelim şuraya. Girelim beş dakika mı?
Araba gelmiş.